شهریاریم سن آقا، دار و نداریم سن آقا. شهریاریم سن آقا، دار و نداریم سن آقا. افتخاریم سن آقا، یار علی، یار علی.
دردیمیز وار بیرینه لک، بو دردی دئمه‌ریک. دردیمیز وار بیرینه لک، بو دردی دئمه‌ریک. سنین عشقینده آقا ایللر اولار دربدریک. سنین عشقینده آقا ایللر اولار دربدریک.
گل بیزیم مجلسه، قورخما آقا، سو ایسته‌مه‌ریک. گل بیزیم مجلسه، قورخما آقا، سو ایسته‌مه‌ریک. باخما سوندا بیزه زهرا جانی قهر ائیله‌مه‌ریک. باخما سوندا بیزه زهرا جانی قهر ائیله‌مه‌ریک. شهریاریم سن آقا، دار و نداریم سن آقا. شهریاریم سن آقا، دار و نداریم سن آقا. افتخاریم سن آقا، یار علی، یار علی.
شاکرم حضرت داداره حسین نوکری‌یه. شاکرم حضرت داداره حسین نوکری‌یه. عاشیقم احمد مختاره حسین نوکری‌یه. عاشیقم احمد مختاره حسین نوکری‌یه.
من ولایت باغینین بولبول دیوانه‌سی‌یم. من ولایت باغینین بولبول دیوانه‌سی‌یم.
Sünen-i İbn Mace kitabında İbn Mesud'dan şöyle rivayet edilmiştir. Bir gün ashab Resul-i Ekrem'in yanına gittiğimizde Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem sevinç dolu güler bir yüzle bizlerin yanına geldi. Dikkat edin. Ve bizlerle konuşmaya başladı. Sorduğumuz her soruya tam bir itina ile cevap veriyordu. Bu sırada Resulullah'ın gözü oradan geçen ve içlerinde Hasan ve Hüseyin'in bulunduğu Beni Haşim gençlerinden bir gruba ilişti. Onları görür görmez gözleri yaşardı.
Ve ağlamaya başladı. Yüzünüzde üzüntü belirtisi yoktu ama birden niye böyle oldun diye sorduklarında halinizin değişimin sebebi nedir diye sordular. O şöyle buyurdu. Biz öyle bir ehl-i beytiz ki Allah dünyaya karşı bizim için ahireti seçmiştir. Allah dünyaya karşı bizim için ahireti seçmiştir. Bilin ki benden sonra ehl-i beytimin ölüm, sürgünlük, dağınıklık ve çeşitli belalarla karşılaşacaktır. Ve Hüseyin'imi hunharca katledecekler ve ağladı Peygamberimiz orada. Sünen İbn-i Mace. Örnek olsun diye arz ettim. Bugün Peygamberimizin ağladığı bir gündü. Resulullah'ın her adımı sünnet kabul ediliyorken, Resulullah'ın affedersiniz lavaboya bile girip çıkması sünnet iken, Resulullah hangi ayakla girdi, hangi ayakla çıktı sünnet iken, Resulullah'ın başına sarık takması sünnet iken, Resulullah'ın yemeği tuzla başlaması, tuzla bitirmesi sünnet iken, Resulullah'ın of demesi sünnet iken, her şey demesi sünnet iken ve biz Peygamberin ümmeti olarak bu sünnetlerin gereğini yerine getiriyor iken sormak istiyorum, Resulullah'ın ağladığı bu günde neden bu sünnet icra edilmiyor? Aksine bugün kutlanıyor. Neden kutlanılıyor? Kim niye Aşura günü kutlamaya çalışıyor? Acaba Hüseyin aleyhisselam sadece Şiaların mı imamıdır? Hayır, yok böyle bir şey. Bir gün Allah Resulü İmam Hasan'ı aldı, bir dizine oturttu. İmam Hüseyin'i diğer dizine oturttu ve İmam Hüseyin boğazından öptü ve seslendi, dedi ki ümmetim olduğunu iddia edenler bunu buradan kesecekler dedi ve ağladı. Peygamberimizin eşlerinden bir tanesi Ummu Seleme annemiz. Peygamberimizin eşlerinden bir tanesi Ummu Seleme annemiz. Peygamberimiz onun evinde uyuyor. Bir anda uyudu, uyandı, huzursuzdu. Tekrar uyudu, uyandı, huzursuzdu. Ümmü Seleme annemiz sordu, dedi ki ya Resulallah, sen neden bu kadar huzursuzsun?
Allah Resulü buyurdu ki, kardeşim Cebrail bana nazil oldu ey Ümmü Seleme. Ne dedi? Elimdeki şu toprak parçası nedir ya Resulallah diye sordu. Allah Resulü buyurdu ki Ümmü Seleme, bu toprak parçasını bana Cebrail getirdi ve kerbu bela, tasa ve bela çölünün toprağı olduğunu söyledi. Tamam ya Resulallah, peki niye? Ümmü Seleme, Cebrail bana bir müjdede de bulundu. Neyin müjdesi ya Resulallah? Benim soyumdan Fatıma'dan evlat dünyaya geleceğini müjdeledi bana. Ve adını Şübeyr koymamı istedi. Niye Şübeyr? Çünkü dedi ki ya Resulallah, Musa'nın kardeşi Harun'un oğlunun adıdır Şübeyr. Burada büyük bir mesaj var. Harun Musa'ya neydi? Dedim ki ya Cebrail, benim insanlarımın dili Arapçadır, Şübeyr İbranice'dir. Döndü dedi ki ya Resulallah, onun da Arapçası Hüseyin'dir. Ya Resulallah, niye üzülüyorsun? Ne güzel sana müjdede bulunmuş, ne güzel sana evladın olacağının müjdesini vermiş. Sevinmen gerekmez mi ya Resulallah dedi. Resulullah dedi ki yok ama bu toprağı işte onun için getirdi bana. Döndü dedi ki ya Resulallah, ama senin ümmetinden olduğunu iddia edenler onu tasa ve bela toprağı, bu toprak oradandır. Orada bunu harca katledecekler dedi. Resulullah Ümmü Seleme annemizin avucunu açtı ve şöyle seslendi. Ey Ümmü Seleme, ey Ümmü Seleme, bu toprağı sakla. Sen benim torunum Hüseyin'in katledilişinde yaşıyor olacaksın. Avucunda sakladığın bu toprak ne zaman kanla dolduysa bil o anda benim oğlum Hüseyin'i o anda öldürmüşlerdir. Bu hadisi Ehl-i sünnet kardeşlerimizin birçoğu kaynaklarında sayabilirim. Şia'nın bir sürü kaynaklarında sayabilirim. Bir sürü kaynak var. Resulullah ağlamıştır. Resulullah yas tutmuştur. İmam Hüseyin acaba bir grubun mu imamıdır? Hayır. İmam Hüseyin Aleyhisselam Şia'nın imamı değil sadece.
Biz inanıyoruz ki İmam Hüseyin Aleyhisselam ehl-i sünnetin de sadece imamı değil. Biz diyoruz ki İmam Hüseyin Aleyhisselam varlık aleminin imamıdır.
امام الثقلین، سراج الحرمین، امام الثقلین، سراج الحرمین، هامی شیعه‌لریندن سلام اولسون حسینه، هامی شیعه‌لریندن سلام اولسون حسینه. حسین شمس هدی‌دیر، ذبیحم به قفادیر، رئیس شهدادیر. حسین پنج‌تن ایچره قل اهل کسادیر. هامی شاهلار حسینین قاپیسیندا گدادیر، قاپیسیندا گدادیر. امام الثقلین، سراج الحرمین، امام الثقلین، سراج الحرمین، هامی شیعه‌لریندن سلام اولسون حسینه، هامی شیعه‌لریندن سلام اولسون حسینه. حسین صفا صفادیر، حسین زهره ضیادیر، حسین درده دوادیر، حسین باب رجادیر. او یئر کی وطن ائتمیش، آدی کرب و بلادیر، عجب عالی بنادیر، اونون سقفی طلادیر. همان قبه‌نین آلتدا برآورده دعادیر، برآورده دعادیر. در قبله‌ده موسی، سری صحنده عیسی، اونون کفشی کنینده دوران حضرت یحیی، مجاورده دایانمیش ملک صفا و صفا، سوپورر حرمینین.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا، بل أحياء عند ربهم يرزقون.
گؤر نه عزالی زینبم، قارداش حسین باجین اؤلسون، سنه وفالی زینبم. قارداش حسین باجین اؤلسون، سنه وفالی زینبم. قانا دؤنوبدور اوره‌ییم، بو چؤلده یوخدور کؤمه‌ییم. بو فلک من نه دئییم، دیلده نوالی زینبم. بو فله‌یه من نه دئییم، دیلده نوالی زینبم. من ابوالفضل باجی.
Allah Amerika'ya fırsat vermesin. Allah İsrail'e fırsat vermesin. Allah onların yandaşlarına fırsat vermesin. Allah Pensilvanya'daki ve onlar gibilere asla fırsat vermesin. Selam olsun buradan, Kocaeli'nin Körfez ilçesinden bizlerden Allah'a lebbeyk deyip şehadeti içenlere buradan selam olsun.
گئدیرم میدانا، یولا سال زینب جان، منم عاشورانین سوسوز سلطانی. پوزولوب قرآنین صفالی گلزاری، گرک قرآنین من اولام قوربانی. یئتیشیبدیر واختیم، خداحافظ زینب، گل آل آغوشوندان، رقیه‌م یاندی. سینه‌مین اوستونده دئدیم از بس لای لای، سوزن اولدوزلار تک ستاره‌م واردی. خداحافظ زینب، خداحافظ زینب، خداحافظ زینب، خداحافظ. خداحافظ زینب، خداحافظ زینب، خداحافظ زینب، خداحافظ.